Keçilerimi çek. Keçilerimi çek.
Aladağ'ın Alıç Yaylası'ndayız. Bugün size farklı bir video izleteceğim. Andız pekmezinin hikayesini izleyeceksiniz. Sabahın saat sekizi yola koyulduk keçilerimiz, Teslim annem ve ekibimiz. Şu an andız ağacı arayacağız. Sonra ağaçtan andızları çırpıp pekmezi nasıl yapılıyor bunu izleyeceksiniz. Bakalım bugün biz neler yaşayacağız. Kaç yıldır bu pekmezi yapıyorsun sen?
Aklım erdireli yapıyorum bunu var.
Aklın erdereli.
<laughs> Aklım erdireli topluyor yani.
Genelde Ekim aylarında mı yapılıyor?
İşte bu mevsimde her sene.
Zor mu toplamak?
Ya bize alışkın olduğumuz için zor değil tabii. Zor olana da varsa bilmiyorum. Devamlı yaptığım,
Bakalım ben ilk defa göreceğim. Zor mu kolay mı?
devamlı yaptığımız için biz yani alışkın olduğumuz için hiç zor gelmiyor.
Fazla bilinmeyen bir pekmez bu. Ben de daha iki yıl önce tanıştım. Üzüm pekmezi bilirim sadece.
Biz yıllardır yaparız işte. Bilmiyorum.
Bu andız mı anız mı?
Andız andız.
Anız.
Andız.
Ha, andız.
Biz de baba onu bilmek, onu yapmayı bilmek yani.
Üzüm pekmezi mi?
He.
Ona ne yapıyorlar? Toprak moprak katıyorlar. Bakalım siz nasıl yapıyorsunuz göreceğiz.
Hiçbir şey, sadece su, suyla andız. Süzerken görün Allah izin verirse. <laughs>
Keçiler ne yapacak? Onlar da geliyor bize.
Onlara da onlardan işte yaylım vereceğiz, keseceğiz.
Çağır hele bir bakayım nasıl geliyorlar.
Ah!
Sen de ben alayım.
Aha! Oh!
Çok kalmasın kızım, bir senin de.
Yukarı yukarı e, sen seni bir göreyim.
He.
Sol taraf, ha seni görüp ön tarafında, kafanın baktığı tarafta.
He, kafanın üstünde karlıktan tarafta. O değil, karlıktan taraf.
O değil.
Bu mu?
Ha aynen oranın yük aynen.
Onun altında, onun altında. Onun üstünde, o arada dalı görünüyor.
Bu da iki çatal.
He, o da iki çatal. Al değnek. Yine Aynı hesabı sopanın götü bir yere takılıyor diye. Daha o dallara vur kız. Şimdi döküldü mü bembeyaz olur dibe.
Vallahi silemesi benden.
Aman kuzum şey ta iyi.
Gerisine de karışmam ben.
Kayar.
İşte.
Seni çeken da.
Andızdan bana var uçtu.
Çok hızlı defiklemen gerek. Yoksa dökülmez. Çok çok bağ be, berk.
Hani ben de can nerede o kadar.
Kızım kafana dökülür verdi. Yok.
Nasıl?
Aklıma geçeyim.
Yoksa benim belim kalın ondan mı?
Ne kalın ya? Neresi kalın belli? Senin iki elinde boş olacak. Şimdi şuraya katacağım şöyle.
Tamam.
Gevşek mi acaba? Azıcık daha mı
Yo yo iyi. Evet, andızları toplamaya başlıyoruz. Zeytin gibiler. Zeytinden daha iri. Ama kafana değdiği zaman bıngıldağını yerinden oynatıyorlar. <laughs> Çok sertler. Bunu topladıktan sonra ne yapacağız bilmiyorum. Göreceğiz. Bu andızların yere düşmesini sağlayan arkadaş orada. Benim bıngıldağımı da yerinden oynattı. Duran'ı görebilir miyiz? Ağaca Tarzan gibi çıktı. Toplaması kadar çırpması da zor. Ağaç çünkü küçük çalılardan oluşuyor hep. Aslında çıkması kolay da çıktıktan sonra inmesi de kolay ama ağaçta barınmak zor gibime geliyor, öyle mi?
<laughs> Yani.
Hepsi de zor olmaz bu kadar. Kuzum bu sık dallı olduğundan oldu.
Sık dallı olması ağacın yaşlı olduğunu mu gösterir?
Yani serbest silleyi bilin.
Ha.
Serbest sallan yani.
Bir kız burçak tarlasına gelin olmuş ya. Sabahına kalktım da ezen sesi var, ezen sesi değil de burçak yası var diye. Kıza çok zor gel.
Benimki de o hesap.
<laughs> Benimki de o.
Bir yaylaya gezmeye geldim. Gezme sesi değil, andız işi var. <laughs>
Kafamı da yağdır aldı.
Neydi çok güzel ilaha kaynana da ömrüm tükene diye bir bu çok güzel de.
Yani şimdi bu işi yapacaksak hak etmeliyiz. Pekmez kazanları ne kadar çok olsun istiyorsa o kadar çok toplamalıyız.
He. <laughs> Şimdi bunu ele yok mesela döküyor oraya keselere. Kırıcı geliyor çuvallara koyuyor, kırıyor. Çal.
Kırıcı özel bir cihazım var kırmak için.
He, kırmak makine var. Makinesi var, kırıyor.
Evet.
Çadırın üstüne döküyor. Ondan sen kazanları yerleştiriyorsun işte.
Kuru, kırdıktan sonra bekleme süresi var mı?
Var, iki gün bekleme süresi var.
Sonra kazanlara yerleştiriyorsun.
Sonra sabahına erkenden kalkıyorsun, süzüyorsun böyle, kazanlara dolduruyorsun.
Evet.
Yakıyorsun altını akşama. Elinde bir şey erken indirir, çok yakarsan erken indirin. Ondan sonra akşama al sana bir kazan mı çıkar, iki kazan bekmez.
Şimdi ben bunu topluyorum. Benim de bir payım olacak herhalde burada.
Tabii kızım bedavaya çalışma yok hiç.
Canın sağ olsun.
Sen de sağ ol kızım.
Sen bana pekmez kazanlarını diz.
Ne ya, yirmi
Onun kaynatırken bir fotoğrafını çekeyim yeter.
yeter kızım. Sağ ol nene, sağ ol nene. <laughs>
Andız toplamanın ikinci günündeyiz. Hala topluyoruz. Ne kadar çok toplarsak o kadar çok kazan demekmiş. Ben bu hayallerle gelmemiştim gerçekten. Son gelişim olabilir Aladağ. Burayı boşalttım.
Çekiyor mu?
Hele maşallah.
Arkadaşlar andızı topladığımız anları gördünüz. Şu an kaynatılışını görüyorsunuz ama onun öncesindeki evreye gidelim gelin. Bakın burada bu andızları kırıp bir gün ya da bir buçuk gün suda beklettikten sonra bu tekne gibi çinkoya sermişler. Ama önceden tabii tekneye seriyorlardı. Su kendini süze süze, bunlar süzgeç görevi görüyor. Burada birikiyor. Bu suları sonra alıyorlar, kovalara dolduruyorlar ki şu an benim mesela doldurmam gerekiyor ama video çektiğim için doldurmayacağım. Sonra kazanlara aktarıyorlar. beş tane kazan, beş tane kazanla mı başladık bu işe? beş tane kazanla başladık. Şimdi burada teknik nedir? Şu çok. Bu azalanı bununla tamamlıyorsunuz böyle. Küçük kazanı daha azaltmak daha mantıklı. Yani küçükten alıp büyüklere aktarıyorsunuz. Sonra gittikçe andız olmaya başlıyor. Yani andız pekmezi olmaya başladıkça şey oluyor. Kazanlar azalıyor. İşin sonunda ya bir ya iki kazan çıkıyor. Düşünün, beş kazanla başlayan iş iki taneyle son buluyor. Bütün gün buradayız. Andız pekmezinin yapılmış halini de göstereceğim. Yanmadan da bu videoyu burada keseceğim. Hele bakın ben de yapayım.
Odunduru.
Bir fotoğraf çekecek diye kızı mahvettiniz lan. Allah Allah. Vay vay. Bir tanesini al sen de.
Tüm her yerim andız oldu ya.
Artık sizin ındızların yarısı da benim.
Kazanın birinin komple götür.
Burada da çalıştım.
Yarısı senin olsun pekmezin.
Olmaz o.
Olmaz mı?
O. Derin olacak hani bunun gibi.
Ne diyor bakayım?
Aynı patates şeyi diyor, kepçesi gibi var da ondan <laughs>
Küçük böyle olsa olur.
Hı hı.
Küçük olmaz.
He he.
Ya eline hiç yakışıyor mu bir bak hele.
Ben ev kadınıyım canım, yakışır.
Yakışıyor işte daha ne?
Daha ne yapayım?
Nerede yakışıyor hala?
Bak bak bak. Bu böyle.
O öyle yapılmaz. Böyle Hollanda'nın sokaklarında bisiklet çekmeye benzemez değil mi?
Ben her yerin kadınıyım. Al. Dur bakayım kaldırabileceğim mi?
<laughs> Bir de kaldırma bir zahmet.
Evet.
Hala hiç eline yakışmadı değil mi?
Ya benim
Hala beceremez bu işi.
benim telefonla çekseydim.
Şehir kadını.
Sen şeye değil mi?
Selma, Selma.
Ben köyde büyümeyim.
Aladağlı mı?
Kayseri. Kolun mu yoruldu?
Silah güzel. Gel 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 gel. Bak gördün mü silah?
Biraz yaklaşıp çeksin onu altıya alıp. Gün gireceğine. Biraz dur duman çıksın abla. Bekle.
Dedim. İyi mi silahım Sema?
Özgür öte git oğlum hadi.
Sigara ne yapıyor?
Bilmem ben
Hadi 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 hadi.
Bak İba, onunla alakası yok. Birazdan güneş tam vuracak. Dinlendir biraz.
Tamam. Çocuklar gel çocuk.
Aa buraya vurmuş.
Anam gel.
Seninle ben çekileceğim. Seninle karışma. Anam yemin ederim pekmez bitti. Daha bu çekiyor. N T V Ömür dediğin programına katıldı.
Tamam dinlendim. Kız kızınızı alamadınız. <laughs>
Aa.
Gel hadi ikimiz reklam yapmayacağım. Çok oynama.
Ay çok fena. Hilmi var önünde.
Geçiyorum.
Evet.
Gamze abla taşıyor, Gamze abla yanındaki yanındaki taşıyor taşıyor.
Gamze Gamze Gamze.
Hey.
Gene dön, gene savuracağım.
Gitti ortalık karıştı.
Bak burası kırıyorsunuz ha belediye.
Hadi lan hadi.
Rezil oldu.
Hilmi tam önündesin, çekemiyorum onları.
Gene aynı savurmak dediğimiz bu zaten.
Hadi Selin gel. Gel. Hadi. Gel.
Tatlıyı ver.
Köpek de gelse iyi olurdu.
Bizi bir fotoğrafa çeksene.
Ağzına bir yudum alırsa yatarken iyi olur.
Allah Allah.
Evet, pekmezin son hali arkadaşlar. Görüyorsunuz mu? Tavşan kanı. Şimdi deneyeceğim bakalım nasıl.
İç tatlı bak.
Tatlı mı tatlı.
Kızgın.
Allah Allah.
Tatlı ya.
Ekmeğe banıp banıp yemelik ha.
Bilmem kendini yerse
Kız dibam. Ekmekle bir yenir.
Sen tahan dökün. Kimisi tahan dökün.
Evet arkadaşlar.
Tahin e, şey yapıyorlar.
Bir videonun daha sonuna geldik. Kilosu elli T L. Almak isteyenler bana ulaşabilir. Bakalım benim komisyonum olacak mı bu işte?
Pekmez sahibini.
Komisyonsuz. Bütün gün savuttur savuttur
Bak al.
Yok ben içmem.
dediğimiz için satışa ön ayak olacağım. Bana da verirsiniz abi bir şişe.
Ben anlamam
Yapacak da daha
Sen değil mi?
değil mi?
kaynatmayın.
Başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
Pekmez sahibi nerede?
Hoşça kalın.
Pekmez sahibi.